Evet, şimdi daire grafiğiyle devam edelim. Daire grafiği çocuklar, dairede neydi? Tamamı üç yüz altmış dereceydi. Yani tüm verilerin, daire üzerinde gösterilen tüm verilerin toplamının derece olarak üç yüz altmış derece diye ifade edildiğini unutmamamız gerekiyor. Dağılımları gösteriyor burada. Ee, ne demiş? Daire grafiği oluştururken üç yüz altmış derecelik daire olduğunu unutmuyoruz. Merkez açılara dikkat ediyoruz burada. Burası mesela altmış derece. Yani A mesela ne? Bir bahçeye dikilen. Grafiğin bu arada adını yazmak zorundayız. Unutmayın. Bu grafik neyi gösteriyormuş? Bir bahçeye ekilen A, B, C, D, E bitkilerin dağılımı. Mesela merkez açısı altmış olsaydı A bitkisinin, o zaman bu bahçeye üç yüz altmış olsaydı altmış dereceye denk gelirdi diye söylüyoruz. Mesela bunu şimdi bir daire grafiğini oluşturacağım. Önce burada toplamlarına bakalım. Grafiğimizin adı ne olacak? En fazla izlenen televizyon kanallarının dağılımı demiş tablo. O zaman ben de burada en fazla izlenen televizyon kanallarının daire grafiği ile gösterimi diyebilirim. Şimdi burayı önce toplayalım çocuklar. on üç, on üç, dört daha on beş, şöyle yapalım, on üç, iki daha on beş, yirmi, yirmi dört. Yani tamam aslında yirmi dört çocuklar. Tamam. O zaman şöyle diyeceğiz. Başlayalım mesela B'ye bakalım. yirmi dört olduğunda bir tarafa bütün, bir tarafa parça yazmayı unutmuyoruz. yirmi dört olduğunda dördü B'ye ait. Ama daire grafiği üç yüz altmış derece, üç yüz altmış olsaydı kaç olurdu diyeceğiz. İçler dışlar ya da katı göreceğiz. Bakın yirmi dördü altıya bölmüş dört olmuş değil mi? O zaman üç yüz altmışı da altıya bölüp altmış diyebilirsin. Ya da içler dışlarla da ulaşabilirsin. B altmış ne derece yalnız. Bu B. Devam ediyorum C'ye. yirmi dört olduğunda iki tanesi C. Ama üç yüz altmış olduğunda kaçı C'dir diyeceğim. Yine aynı yirmi dördü on ikiye bölüp iki elde etmiş. O zaman üç yüz altmışı da on ikiye bölüp e, A'yı otuz diye gösterebilirim. D'ye gelelim. yirmi dört olduğunda beş, üç yüz altmış olduğunda D kaçtır? İçler dışlar yapalım. Tam kat gözükmüyor. üç yüz altmış ile beşi çarpacağım. yirmi dörde böleceğim. Hepsi için aynısını uygulayabiliriz. Şurada tam katı vardır aslında. Sadeleştirerek gidebilirsiniz göremiyorsanız. Mesela on ikiye böl iki, on ikiye böl otuz. ikiye böl on beş. on beş çarpı beşten D de yetmiş beşmiş. Tamam. E geriye kalan da ne? A, B, pardon A'yı değil bu C'ydi çocuklar. C, B ve D'yi bulduğuma göre tamamı üç yüz altmış. Geriye kalan da bana A'yı verecektir. Hemen bir tane daire çizelim.
Ee, şimdi şöyle olacak. altmış, otuz, yetmiş beş. altmış, otuz, yetmiş beş. Toplarsam burası yüz altmış beş yapıyor. Değil mi? Ama tamam üç yüz altmıştı. Değil mi? O zaman üç yüz altmıştan yüz altmış beşlik kısmı çıkardığım zaman yüz doksan beş kaldı. Bu yüz doksan beş kime ait? Geriye kalan A'ya ait. O zaman en büyük pay A'ya ait. Yani yüz seksen olsaydı şöyle olurdu. yüz seksenden birazcık fazla. İşte burası yüz doksan beş derece ile A diyoruz. Tamam. B altmış, C en küçük çocuklar. C'yi küçük bir parça ayıralım. Burası otuz derece ile C. Tamam. Sonra D yetmiş beş. Şurası yetmiş beş ile D. Şuraya da geri kalan da altmış derece ile B. Böyle gösterebiliriz. Şimdi bu sefer de daireyi vermiş, kişi sayısını istiyor. üç yüz altmış derecede diyor ki yetmiş iki yetmiş iki yolcudan hepsini bulunuz. Tamam. yetmiş iki, şimdi üç yüz altmış derece olduğunda Türkçeden başlayalım. üç yüz altmış derece olduğunda yüz yirmisi Türkçe. Ama benim yetmiş iki yolcum var. Ne yapıyorum? Dikkat edin. Bütünün altına bütün yazıyorum. O zaman kaçı Türkçedir? Kaç katı olduğunu görebiliyorsanız olur. üç yüz altmışı üçe bölmüş ve yetmiş ikiyi de üçe bölerek x'e ulaşabilirim. Ya da içler dışlar çarpımıyla da yapabilirim. yetmiş ikiyi üçe bölersem yirmi dört. yirmi dört Türkçe. Devam ediyorum. Almanca'ya geçebilirim ya da İngilizceye bakalım. üç yüz altmış olduğunda doksanı İngilizce ama benim yetmiş iki yolcum var. Kaçı İngilizcedir? Yine aynı içler dışlar ya da bakın dörde bölmüş. yetmiş ikiyi de dörde bölerek İngilizceyi bulabilirim. yetmiş ikiyi dörde böl on sekiz. İngilizceyi de buldum on sekiz. Almanca'ya bakalım. üç yüz altmış olduğunda seksen beş derecelik kısım Almanca'ya ait. Ama yetmiş iki yolcu olduğunda kaçı Almanca'ya aittir? İçler dışlar yetmiş iki ile seksen beşi çarpıp üç yüz altmışa böleceğim. Çocuklar yetmiş iki ile orada üç yüz altmış çok güzel sadeleşebilirler. dokuza böl sekiz, dokuza böl kırk. Gördünüz mü? Tam katı.
beş. A seksen beşte beşe bölünür. Böl on dokuz. A da on dokuzmuş. E tamam, geriye kalan da diğer grup olacak. O zaman yirmi dört Türkçe, on sekiz İngilizce, on dokuz Almanca toplayalım. yirmi dört, on sekiz ve on dokuz. yirmi dört, on dokuz daha e, kırk üç, elli üç, altmış bir. altmış bir kişi oldu. Geriye kalan yetmiş ikiden çıkardığımda altmış bire, geriye kalan on bir kişi de diğer olmuş olacaktır. En çok daire grafiğinden bu şekilde yüzdelerle ilgili sorular gelir. İçinde yüzdeyi barındırır. İşte, ee, oran kurmanızı ister. En çok daire grafiğinden soru gelir. Yine bakın, baloncunun sattığı renklerle ilgili yüzde kaçı diye sormuş bu sefer. Sarı balonlar ve kırmızı balonların tüm balonların yüzde kaçıdır? Tamam. üç yüz altmış derece olduğunda sarılar yüz kırk dört derece çocuklar. Tamam. üç yüz altmışta yüz kırk dört. O zaman yüzde kaçtır diye bakıyorum. İçler dışlar çarpımı yapacağım. yüz çarpı yüz kırk dört bölü üç yüz altmış. Şurada sadeleştirmelerimiz var. Çok güzel. on ikiye bölünür bu arada ikisi de. on ikiye böl on iki. on ikiye böl üç. Tamam. E, üç yine bölünür dört. dört çarpı ondan kırkı sarı. Yüzde kırk çocuklar. Tamam. Kırmızıyı demiş. Kırmızıya geçelim. üç yüz altmış olduğunda yüz sekizi kırmızıysa yüzde kaçı kırmızıdır diyorum. Yine içler dışlar. yüz çarpı yüz sekiz, yüzde dediği için bütün yüz oluyor çocuklar. Bölü üç yüz altmış. Sadeleştirme üzerinden gideceğiz. Şu sıfırla şu sıfır gitti. Ee, sadeleştirelim yine. Ne yapalım mesela? Bunu ikiye böl on sekiz. E bunu da ikiye böl elli dört. Çocuklar bakın birbirinin üç katı. on sekize böl bir, on sekize böl üç. üç çarpı ondan kırmızılar da yüzde otuzdur. Tamam. Sarı ve kırmızıların tamamının yüzde otuzu ve yüzde kırkı diye olduğunu bulmuş olduk. Tamamıyla oran konusu çocuklar. Tamam. yüzde sekseni başarılıymış. Bu sınıftaki öğrencinin matematik dersinden başarılı başarısız daire grafiği yani üç yüz altmış derecede gösterin diyor. yüz olduğunda sekseni başarılı. O zaman üç yüz altmış olduğunda kaçı başarılıdır diyeceğiz. Şu an başarılıdan gidiyorum. üç yüz altmış ile içler dışlar sekseni çarpıp yüze böleceğim. iki sıfır var. Bununla bu gitti. Bununla da bu gitti. otuz altı çarpı sekiz. altı kere sekiz kırk sekizin sekizi elde var dört. üç kere sekiz yirmi dört. dört de elde yirmi sekiz. Yani Tamamı üç yüz altmış. Bunun iki yüz seksen sekizlik kısmı şöyle başarılı. Geriye kalan şuradaki kısımsa başarısız. O zaman şöyle yapacağız. Tamamı üç yüz altmıştı. iki yüz seksen sekiz içinden çıkaracağız. Çıkarıyorum. yetmiş iki. yetmiş iki ise o zaman ne? Başarısızdır diyoruz. Devam edelim. Yine bir grafik vermiş. A B C D marka grafikler. Ee, burada e, sayı üzerinden gitmiş. Yani doksan altı tane C marka. üç yüz altmış olduğunda bakalım yüz yirmi, yüz daha iki yüz yirmi, altmış da burada iki yüz seksen. Şurası iki yüz seksen. E tamam üç yüz altmıştı. iki yüz seksenini kullanırsam şu C markaya seksen kalacaktır. Doğru mu? Yani üç yüz altmış olduğunda sekseni C. E başlangıcı bilmiyorum ama doksan altı tanesi C. Tamam. İçler dışlar çarpımı yapacağım. Tamamıyla oran bakın çocuklar. üç yüz altmışta doksan altıyı çarpıp seksene böleceğim. Bu sıfırla bu sıfır gitti. doksan altı ile sekiz birbirine tam bölünür çocuklar. sekize böl bir, sekize böl on iki. otuz altı çarpı on iki olacaktır cevap. Böylelikle tamamını bulmuş olacağım aslında. Yani dört yüz otuz iki tane var toplamda. Ama benden onu istemiyor. Benden istediği B'ler, yani yüz yirmilik kısım. üç yüz altmış olduğunda yüz yirmi derecesi B'ye denk geliyor. Ama benim elimde dört yüz otuz iki tane var. Kaçı B'dir diyeceğim. Bakın üçe bölmüş değil mi? O zaman dört yüz otuz ikiyi de üçe bölerek bulabilirim. Ya da istiyorsanız içler dışlar çarpımı yapın. üçe böldüm. Ee, yüz kırk dört yapacaktır. Bu da B'dir diyoruz.